Bugün 30 günde Instagram'dan dolar kazanma challenge yapıyoruz. Siz beni takip edip videoyu beğenirken birinci gün başlıyor. Instagram'dan dolar kazanmanın mantığı basit. Birinci adım bir niş belirle. Ben şu anda 50 bin takipçi üstü 3 hesap yönetiyorum. O hesapların nişlerini bulmak için çok uğraştım. Neredeyse benden başka içerik üreten yok. Şu an bunu yapmak yerine basit yoldan gideceğim çünkü hiç bilinmeyen bir içerik türü bulsam size anlatıp piyasayı bölmek aptalca olur. Bizim nişimiz sitcomlar. Bu içerik türünde rekabet çok yüksek. Siz daha orijinal bir fikir bulmaya çalışın ama bu kadar basit bir fikirle bile para kazanmak mümkün. İkinci adım hesap aç. Kullanıcı adı kesinlikle iki kelimeyi geçmemeli, noktalama işareti olmamalı. Hesap adı kısmında kategoriniz ile ilgili anahtar kelimeler yazmalı. Biyografinin ise profesyonel durması yeterli. Üçüncü adım içerik üretimi. Ben bu sayfa için Amerikan sitcom dizilerinden komik bulduğum sahneleri kesip alt yazı ekleyeceğim. Alt yazı seyirciyi ekranda tutmak için çok önemli. İçeriği paylaşırken açıklama kısmında takip ve beğeni yönlendirmesi yapabilirsiniz. Ve dördüncü adım istikrar. Videonun başında da söylediğim gibi şu anda 3 farklı hesap yönetiyorum ve hepsinden gelir elde ediyorum. Bir sayfanın keşfete düşmesi bir hafta ile 2 ay arasında sürebilir. Ancak düzenli içerik üretip sabırlı olursak bu savaşı kazanabiliriz. İkinci günde görüşmek üzere.